Fakat şimdi şu var. Şimdi mesela ben bazen düşünüyorum. Cenab-ı Hak mesela e, İsrailoğullarını Hazreti Musa denizden geçirdi, getirdi ve Tur Sina şey geldiler. Sina Yarımadası'na geldiler.
Hı.
Sina, Sina Yarımadası'nda iken Allah kendi lütfundan üzerlerine bunların el-mennu ve selva dediğimiz bir yiyecek, içecek indirdi.
Hı hı hı.
Gazuratsız bir yiyecek, içecek. Fakat bunlar dediler ki biz şey istiyoruz. Biz e, yiyecek, yani yerin bitirdiği, yerin bitirdiği nimetler istiyoruz dediler.
Yerden yetişenler istiyoruz.
Cenab-ı Hak da dedi ki aha size bir yer, yani toprak, gidin girin oraya.
Topraksa toprak. Yetiştirin, alın, yiyin.
Ha alın ya yiyin girin. Girin oraya, yani o zaman Filistin topraklarına.
Evet.
Girin, alın, ekin, biçin. Şimdi onlar gerçekten girselerdi oraya o zaman, o tarihte.
Hı.
Hemen girselerdi, Hazreti Musa'nın peygamberliği altında bir itimatları olsaydı, başımızda peygamber var, biz denizi yarmış gelmişiz.
Hı hı. Tabii bu da Allah'ın emri.
Böyle hem bu itimatlarını o anda o işin içine de verselerdi, savaşı da göze alsalardı, o kadar zaman önce şeye girerlerdi. Sina, ya şey e, Filistin'e girerlerdi. Farklı bir şey olurdu. Fakat ne yaptılar? Dediler ki orada çok güçlü bir kavim var.
Hı.
Çok güçlü bir kavim var. E, bu kavim orada bulundukça biz onlarla baş edemeyiz. Biz yapamayız dediler. Sonra dedi ki Hazreti Musa'ya dediler ki sen ve Allah gidin onlarla savaşın, biz de geliriz. Cenab-ı Hak da dedi ki o zaman ben size kırk yıl haram kıldım.
Giremezsin.
Giremeyeceksiniz. kırk yıl sizi o bölgeye sokturmayacağım. Şartlar öyle gelecek.
Hı hı.
Şimdi bunu bir misal üzerinden <laughs> anlattım. Ee, şey mukadderata insanın müdahalesini anlatıyorum.
Aslında mukadderat üzerinden anlattınız.
Yani şimdi evet bir mukadderat var. İşi kendiliğine bıraktığın zaman Cenab-ı Hak dilediği gibi yapıyor.
Hı.
Fakat insan iradesini, insan gücünü, imanının gayretini devreye soksa ne olur? Onu veriyorum. Şimdi mesela Bediüzzaman şey diyor ki e, Menderes'e, neden şeyi açmıyorsun diyor.
Hı.
E, Ayasofya'yı.
Hı.
Şimdi bak Ayasofya'yı aç diyor. Menderes o zaman konjöktüre müsait değil diyor. Konjöktür ne ya? Aha açtım. Dese o ne olurdu? Vaktinden önce açılmış olurdu. Açılabilir miydi? Evet, açılabilirdi işte. Şimdi de konjonktür, konjonktür müsait olmadığı için hiçbir İslam devleti Amerika'nın ve Fransa'nın veya İngiltere'nin oradaki şeyinin karşısına çıkamıyor.
Hı.
Sen ölümü göze alsan, Allah'a iman ile karşılarına çıksan onlar da ahmak değiller.
Hı.
Yani birçok şey göze alamazlar. Bütün İslam dünyası veya İslam dünyasının önde gelen devletleri bir riski göze alsalardı, Bu şeye karşı.
Hı.
Adını sen söyle. İsrail'in Gazze'de yaptığına karşı sen kardeşimize bunu yapamazsın.
İsrail.
Arkadaş, Amerika sen gelip bunun arkasında duramazsın. Sen bunun arkasında durursan ben de petrolümü sana şöyle yaparım. Ben de bunu böyle yaparım. Ben de bunu böyle yaparım. Hakikaten deseler ve bu iradeyi göz alsalardı nasıl olurdu?
Gösterselerdi.
İşte ben e, hadiselere böyle bakıyorum. Diyorum ki daima biz maslahatı seçtik.
Hmm.
Maslahatı seçince Cenab-ı Hakk'ın takdiri neyse en ağır gelir seni bulur. Şimdi ama mesela şimdi mesela diyelim ki bana göre Suriye'de olanlar e, planın dışında gerçekleşti.
Hı. Kimin planı?
Şeyin planını, İsrail'in planının dışında gerçekleşti.
İsrail'in. Hı.
Ve bu da Türkiye'nin iradesiyle oldu. Lehtedir, aleyhtedir.
Ha.
Biz, bizim leh,
Yani siz